Gençler, hepinize selam. Kanala hoş geldiniz. Bugün Prag'dayım. Daha doğrusu bir 3-4 gün boyunca Prag'da olacağım. Şu an saat 7.30. Aslında ben buraya 5.30-6 gibi geldim. Önce hostelime gittim. Sırt çantamı bıraktım. Ondan sonra şu an döviz bürolarının açılmasını bekliyorum. Bildiğiniz üzere burada euro geçmiyor. Sabah saatlerinde Prag nasıl oluyor onu görmek istedim. Belki başka günler bu kadar erken saatte kalkamam. Bakalım Prag günleri nasıl geçecek. Şimdi Charles Köprüsü'nün üzerine geldim gençler. Bu köprü Prag'ın simgelerinden bir tanesi. Köprünün üzerinde sağlı sollu 30 adet heykel bulunuyor. Çok güzel bir konumda. Şurada Prag Kalesi'ni görüyorsunuz. Vltava Nehri üzerinde. Köprünün her iki tarafında şu şekilde kuleler var. Bu kuleler eskiden gözetleme kuleleriymiş. Defans yapmak amacıyla kurulmuş. Şu an burada şehir müzesi olarak kullanılıyor karşınızda gördüğünüz kule. Eskiden aynı zamanda mühimmat deposuymuş. Böyle bir tarihi var. Hava şansıma çok soğuk değil. Rahat rahat gezebilirim diye düşünüyorum. Yani şu an saat 8'e doğru geliyor. Ona rağmen yine köprünün üzeri turistlerle dolu bir biçimde. Gençler, şu an Wenceslas Meydanı'ndayım. Bu meydan Old Town gibi yine şehrin merkez noktalarından bir tanesi. Böyle aşağı doğru uzanıyor meydan. Arkaya doğru döndüğünüzde ise sizi Prag Ulusal Müzesi karşılıyor. Bu meydanın şöyle bir özelliği var. Bildiğiniz üzere Kadife Devrimi'nin gerçekleştiği yer burası. 1989 yılında komünist rejiminin yıkımını anlatan kansız bir devrim. Bu bahsettiğim Kadife Devrimi ve işte Çekoslovakya'nın Çekya ve Slovakya olarak ayrılmasını sonuçluyor. Burada ise tam ulusal müzenin önüne geldiğinizde ise şöyle bir anıt görüyorsunuz. Bu Jan Palach'a ait. 1969 yılında Jan Palach bu komünist rejime karşı bir eylem yaparak kendini yakıyor. 20 yaşında bir üniversite öğrencisi. Onun adına bir anıt yapılmış. Öldüğü yer yani burası.
Böyle bir öneme sahip. Geldiğinizde muhakkak ziyaret edin. Ulusal Müze'nin girişi de ücretli. Aynı zamanda bu karşı tarafta da Ulusal Müze'nin ayrıca bir bölümü var. Onun yan tarafında ise opera binası var. Orayı daha sonra göstereceğim. Bu karşıda gördüğünüz bina ise opera salonu. İçeride ciddi bir tadilat çalışması var. Aynı zamanda dışarıda da var. Ondan dolayı içeri çok fazla giremedim. Fakat şurada 3 tane büst var. Birisi Schiller'e, birisi Goethe'ye, birisi de Mozart'a ait. Aynısı Paris'teki opera salonunda da vardı. Güzel bir mimarisi var. Şimdi buradan yine meydandan Old Town'a doğru devam edeceğim. Slavia Cafe'ye de gittim. Onun hakkında şunu söyleyebilirim. Daha önceden oraya giren bir Türk Nazım Hikmet'in duvardaki tablosunu çalmaya çalışmış. Ondan dolayı videoda gördüğünüz gibi bir tablo halinde cam mekanın içine kilitli bir vaziyette koymuşlar. Ve hani elinizle dokunamıyorsunuz. Cam mekanın arkasından görebiliyorsunuz. Yine onun dışında birçok edebiyat yazarı orada şiirlerini yazmış. Nazım Hikmet'in de Prag şiirlerine vesile olan kafe orası. Yani şiirlerini yazdığı kafe orası. Kafe güzel. Biraz pahalı tabii, hem isminden hem ününden dolayı. Ama gidin bir kahve için, bir çay için değiyor. Manzarası çok güzel. Normalde rezerve alıp gitmeniz lazım. Yani rezervasyon yapmanız lazım. Rezervasyonsuz direkt nehrin kenarında bir yer bulabildik. Siz de şanslıysanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde biraz üzücü tabii. Ama hani dediğim gibi beklediğimi alamadım. Ama denemekten bir şey gelmez. Gidin görün, bir havasını alın. Hoş mekan, güzel. Aslında Çeklerin çok güzel atıştırmalıkları var ama çoğu domuz etinden. O yüzden insan çok fazla bir şey alamıyor yani sokakta. Anca işte restoranlarda derseniz işte böyle böyle domuzsuz istiyorum. Anca o şekilde normal dana etiyle falan ya da diğer etlerle size servis ediyorlar. O yüzden o konuda biraz zorluğu var. Gençler, bu karşıda görmüş olduğunuz yer Barut Kulesi, yani Powder Tower diye geçiyor. Prag şehri benim gördüğüm kadarıyla, yani 5-6 saat izlenimlerim kadarıyla bu kulelerden, yani tepelerine çıkma paralarından çok fazla turistik kar elde ediyor. Bu yan tarafındaki yerde çok amaçlı bina. Yani aslında hizmet binası olarak geçiyor ama içerisinde böyle güzel pasajlar, restoranlar, alışveriş dükkanları var.
Geldiğinizde buraları muhakkak ziyaret edin. Çok eski olmasına rağmen çok gösterişli duruyor. Yani üzerinde barok dönemin bütün detaylarını görebiliyorsunuz. Gençler, bu yol Old Town'a bağlanan birkaç yoldan bir tanesi. Burada sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları, yiyecek içecek satan yerler var. Ama biraz tabii ki tuzlu. Çünkü ne kadar Old Town'a yaklaşırsanız o kadar fiyatlar artmaya başlıyor. Eğer böyle gizli saklı bir yerlerde hediyelikçiler bulursanız, mesela büfeler gibi, onlardan almanızı tavsiye ederim. Neredeyse 2-3 kat daha pahalı çünkü buradaki fiyatlar. Onlara dikkat edin. Old Town'a geldiğinizde sizi böyle bir manzara karşılıyor. Tam karşınızda Astronomik Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Ve şu an Christmas zamanı olduğu için meydanın tam ortasında da Christmas pazarı kurulmuş durumda. Yine burada da dışarıdaki fiyatlara göre 1,5-2 kat pahalıya bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Christmas zamanında her şehirde, yani Avrupa'daki her şehirde en kalabalık nokta bu Old Town'lar oluyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Biraz daha şöyle Christmas Market'ın içine doğru girelim. Burada ne ararsanız var. Gerçekten ne ararsanız var. İnsanlar böyle tahta masanın üzerinde sohbet, muhabbet ediyorlar. Fotoğraf çekiniyorlar. Genelde hemen hemen %90 tüm Weihnachtsmarktlarda, yani Christmas Market'larda bu durumunu görmeniz mümkün. Ama Prag'da şehrin turistik durumuna bakarsak daha çok yabancı insan var. Yerli halkın değil de daha çok turistin burada olduğunu görüyorum. Şimdi burada bir kalabalık var. Bu kalabalık neyi bekliyor? Her saat başında Astronomik Saat Kulesi'nde çanlar çalmaya başlıyor. Saatin yapmış olduğu bir gösteri var. İşte o Astronomik Saat Kulesi burası. Bu saat kulesi 500'lü 600'lü yıllarda yapılmış. Şu an dünyada çalışır durumda olan 3 saat kulesinden bir tanesi. Yani daha doğrusu en eski 3. saat kulesi.
Şu üzerinde 4 adet kuklamsı figür var. Bu figürlerden bir tanesi elinde mandolin tutuyor. Bu eğlenceyi simgeliyor. Diğeri iskelet, bu ölümü simgeliyor. Bir tanesi elinde ayna tutuyor. Bu da şehveti gösteriyor. Bir tanesi ise elinde kılıç tutuyor. Bu da gücü simgeliyor. Yine şuradaki kırmızı kısım dünyayı, mavi kısım ise ayı simgeliyor. Yine şu içerideki halkada ise burçlar var. Çok güzel tarihi bir yapı. Herkes şu an saat başını bekliyor. Gençler, şimdi belediye kütüphanesine geldim. Burada Prag'da çok ünlü olan kitap kulesi var. İçerisine baktığınızda fotoğraf çektikten sonra sonsuz bir kitap boşluğun içindeymişsiniz gibi gözüküyor. Burada da bayağı bir sıra var. Şimdi fotoğraf çekmek için sıra bekliyorum. Bakalım nasıl bir olay var orada. Gençler, Prag'a özgü ne var derseniz Trdelnik diye böyle bir tatlısı var. Ben Good Food diye bir yerden aldım. Nehire çok yakın bir yerden. Bu benim aldığım 150 Çek kronu. Bakalım. Umarım beğenirim diye düşünüyorum. Hamurun böyle tarçın, işte çikolata ve fındığa bulanmış hali olarak düşünebilirsiniz. Gençler, az önce yediğim tatlıyı muhakkak ama muhakkak deneyin. Buraya geldiğinizde yiyin. Hatta lokasyon da veriyorum. Good Food diye bir yer var. Muhakkak orada yiyin. Çünkü diğer yerlerde yapılanlar sadece normal hamurun içine böyle bir kaşık falan çikolata atıp öyle veriyorlar. Onların fiyatı falan zaten bayağı bir düşük. O yüzden bir kere yiyin, adam gibi bir yerde yiyin. En son herhalde bu kadar yemeği, yani böyle bir yemeği Kırgızistan'da 5 parmağı bu kadar övdüm.
Normalde çok tatlı seven bir insan değilim. Ona rağmen bu kadar öneriyorum. Muhakkak bunu yiyin. Bu lezzeti deneyimleyin yani. Şimdi bugünlük bu kadar. Hostele geçiyorum. Yerleşeceğim. Ondan sonra nehrin karşı tarafına geçeceğim yarın. Oraları gezeceğiz birlikte.